İlk ilk sorumu sormak istiyorum, Hank Bey'e, e, Hollandalı kendisi ama uzun zamandır Türkiye'de yaşıyor e, ve Türkiye'de aynı zamanda e, çok az insana e, sanıyorum nasip ol, olabilecek bir e, şey e, Türkçe şiir yayınlamış oldu. Fakat daha da önemlisi, e, herhalde Türk Türkiye'de ilk kez. Ee, e, engelliler için e, alfabe ile yapı, yayınlanmış bir şiir kitabı çıktı ortaya. Doğru muyum? O tarafını bilmiyorum. Saime o taraftan daha e, çünkü kabartma kitaplar var evet. yani. Hı -hı. Ama e, şiir kitapları da vardır. Zaten mesela o e, ergi iletişim e, antoloji e, yayınladı. Hı -hı. E, o, şiir yarışması eee Organize etmişlerdi bizde o ve kabartma olarak çıktı onların e, antolojisi de hem kabartma olarak da çıktı bize o kitap yani ben değil de kocam e, bir şiirle katılmıştı benim tercüme ettiğim şiirle yani o konuda diyemem ki e, hani ilk kabartma şiir kitabıdır diyemem fakat İki dilin buluştuğu, tek evet. kitapta buluştuğu ilk kitap. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Evet. <laughs> Bu kitap bildiğim kadarıyla Hollanda'da da e, satılacak, satışa sunulacak. Doğru mu? Evet, oradaki, doğru. oradaki satışlar daha iyi gidiyor. Türkiye'den daha iyi gidiyor. Biz şu anda şu anda yayınlandı mı Hollanda'da? Bu kitap yayınlandı mı Hollanda'da? Yani bize sipariş verenler oldu. Evet, o 15. Onhoud ik dat van lang, het spaar is oh. altijd yani kernoren dan. Hikje, Bouchilleri, Jasmaye, Nassel de Chende, Henk P., Zelik Lebounummera, Ke Dürum. Gedacht, <laughs> waarom heb je dan yeah. gedichten geschreven? <laughs> ja, nou ja, de eerste gedicht hebben we gewoon gemaakt in opdracht van een krant in Nederland ooit. Yeah. Maar dat was begin jaren 80. De Chende wist het, hij heeft het Şimdi biz gönüllü çalışmaya çok erken başladık. 80 80 80'li yıllarda ben yani çalışıyordum gazetelerde de çalışmaya başladık. Oradaki evet. Hollandalı ca yayın yapan gazetelerde şiirlerimiz çıktı yani şiirleri çıktı kendi yazdığı şiirleri çıktı daha çok toplumsal sorunları irdeleyen işte yani oradaki mesela yabancıların sorunlarını dile getiren çünkü ben daha çok yabancılarla da yabancılarla çalıştığım için daha sonra işte toplumsal sorunları dediğimde mesela cinsel tercihi farklı olan homo Lesbien, Olaan, Runsor, Nerun, Dilegitranen en Ooshikilde. Ooshikilde was dat in een serie. Ja, en ja, vorig jaar kwam er een oproep van Altanocta om een gedicht te maken in het kader van uh, Wereld Breiendag. En daar heb ik aan meegedaan. En dat is dan in dit boek gepubliceerd als eerste. En dat bracht ons op het idee om daarmee verder te gaan en mijn eigen boek uit te brengen. daha sonra işte burada biz e, e, şiir yarışması olduğunu duyunca e, yani bu dünya buraya Gününde e, e, benim canım buraya kitabım adlı şiiriyle şiir yarışmasında katıldıktan sonra e, bu fikir e, daha öncedeki e, şiirlerini de bir araya getirerek böyle bir kitap oluşturma fikri ama şimdi herkes onu soruyor diyorlar ki mesela bize hani e, bu iki dilde yayınlamak nereden aklınıza geldi evet. vallahi onu ikimiz de bilmiyoruz kesinlikle Ben e, Bilmiyorum nasıl olduysa ama kim hani ortaya çıkardı ben mi çıkardım yoksa kendisi mi çıkardı evet. Ama düşündük yani dedik ki, e, böyle bir kitap olsa dedik hani e, Tek kitapta iki dilin bir Buluş iki dili buluştursak diye düşündük Ve de işte e, bu ergi iletişim sayme de bize yardım onun yardımıyla evet. da böyle bir kitap oluşabildi yani çok mutluyuz gerçek. Ben tam da bunu soracaktım. Çünkü yaşayan şair olarak iki dilde yayınlanmış bir kitap evet. hem <laughs> Ve de aynı, aynı, aynısını söyleyecektim aynı zamanda kabartma olarak gerçekten belki de dünyada ilk kez böyle bir şey oldu yani bu fikri gerçekten kimin e, e, bulduğunu merak ediyorum. Ama çok kişi <laughs> soruyor vallahi ben, ben, ben de bilmiyorum yani biz hatırlamaya çalışıyoruz biz yani çok şeyleri konuşuyoruz ee, ama kim önce bu şeyi yani ortaya attı bilmiyorum ben kesinlikle bilmiyorum. Henki soruyorum, o da bilmiyor. İşte artık <laughs> Soh sohbet içerisinde herhalde evde sohbet içerisinde birden bu fikir çıktı ortaya. <laughs> evet. Peki şiir kitabı ile ilgili acaba ya da daha doğrusu bundan sonra yani şiir yazmakla ilgili ve yeni kitaplarla ilgili herhangi bir projeniz var mı? Evet, aynı e, projeye devam etmek istiyoruz çünkü. Ee, gene iki dilin e, bir tek kitapta buluştuğu e, hikaye kitabı e, yayınlamak istiyoruz. Hatta başladık bile çalışmaya. <laughs> Ben tercüme Hiç, etmeye başladım. <laughs> Daha sonra Pardon, özür dilerim bir dakika. Yani bu bir şiir kitabı olmayacak. Hikaye kitabı olacak. Doğru anladık Kısa evet. evet, hikaye. Kısa hikayeler, öykü kitabı yani. Evet, evet. Öyküler evet. yer alacak içinde. Evet. E, temalar gene yani kendisinin yaşadığı e, şeyleri anlatan ve de e, gene toplumsal sorunlara değinen aynı yani şeyin e, şiirlerin <laughs> şiir tadında dedim. <laughs> Şiirleri tadında hikayeler olacak. Ee, ama bu sefer ona biz resimleri de eklemek istiyoruz. Mesela e, e, biz şeyde bir ara yeni evlendiğimizi e, İstanbul'da işte müzeye gitmiştik. Eee Ayasofya Müzesiydi zannedersem. Orada bir koltuk vardı mesela. Hiç kimsenin oturmasına izin vermiyorlardı. ee bizim oturmamıza izin verdiler o zaman biz de fotoğraf çekmiştik evet, bazı evet, an, e, anıları e, o yazıyor yani kendi anılarını yazıyor O e, fotoğrafları da onun içine koymak istiyoruz yani bu sefer e, fotoğraflandırmak da istiyoruz İnşallah evet, evet. başarırız İnşallah. Ama ben peki bu e, koltuk koltuk merakımı çekti şimdi dolmabahçe'deki koltuk koltuğun özelliği neydi yani özelliği neydi acaba? Bir, bir şey var ondan bir stul var belangrijk. Ja, die was eh hoe dat? Van wie was die nou? Het was nog een um... Ja, het was nog geen republiek was. Ha, Türkiye işte şey eee sultanlık e padişahlık döneminde padişahın ya da onların eee eee onun yanında çalışan büyük adamların birisinin şeyiydi zannedersem. Evet. evet oturduğu koltuk. Ee, ben aldım cevaplarımı ama sizin özellikle söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa mutlaka kayda geçsin. Ben eklemeyim kocama sorayım. Bilyay noh. O da ekleyeyim. o zaman o zaman yeni kitabınızı merakla bekliyoruz. <laughs> Çok teşekkür Biz teşekkür ederiz bu güzel çalışma için.